Evet arkadaşlar, bugün yeni kamışımız Jackson Ocean Gate acı kamışını testini yapacağız. Kamış 1.82 boyunda kamış. Şöyle özelliklerini üstünden okuyayım. 2 libre sarım istiyor. %100 gördüğünüz görünüyor mu bilmiyorum. Fuji halka. Ondan sonra 500'de 2000'lik makine arası kullanılıyor. Şu şekilde ilk defa bu videoda açacağım. İlk defa bu videoda açacağım, kullanacağım. Sizlere de testini yapacağız. Jackson'ın ürünleri biliyorsunuz Japon. Çöplerimizi atmıyoruz. Cebimize dolduruyoruz. Japon ürünleri. O yüzden efsane ürünler üretiyor kendisi. Kendine özgü bir kılıfı yok. Şu şekilde bir sert plastiğin içerisinde geliyor. Onun içinde kullanılıyor. Kamış ekstra fast aksiyona sahip. Ekstra fast'i bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. Sert bir acı kamış. Şöyle görünecek mi bilmiyorum. Bakın. Kendini hemen topluyor. Kardeşim şunları tutar mısın? Hemen kendini toplayan bir kamış. Şöyle diğer sapını da alalım. Kamışımızı takalım. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Fuji halkalara sahip diğer kamışlar gibi değil. Ayrıca şurada görünüyor mu bilmiyorum. Fuji damgası var. Diğer kamışlarda göremezsiniz. Çünkü Fuji halkalarında çeşitleri var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 halkalı. Kısa saplı. Şöyle bakın. Tam burama geliyor. Makine yatağı burada. Makine yatağının içerisinde şurada da Fuji damgası var. Şöyle elimize aldığımız zaman bakın tek elle her türlü aksiyonu verebileceğiniz bir kamış. Makinamızda şöyle takalım.
Ben 2000'lik makine kullanıyorum. Beni bilen bilir, videolarımda da anlatıyorum. 500'lük 1000'lik makineler bana fantastik geliyor. Kullanmıyorum. Şöyle makinemizi de taktık. Güzel oldu. Şurada özellikleri tekraren yazıyor. 0,25 gram. Gördüğünüz gibi 600 XL K ST acı kamışı Ocean Gate Jackson. Kamış yatağı çok güzel. Şöyle elinize aldığınız zaman bakın şöyle 2000'lik makineyle de test edelim. Bakın direkt oturdu zaten. İlerisi görünüyor mu bilmiyorum. Sert bir aksiyona sahip olduğu için hemen kendini topluyor. Şu şekilde aksiyonlar, silikonlar için aksiyonu çok güzel olacak. Akabinde tek elle atış yapabileceksiniz. Şu şekil tek elle atış yapabileceksiniz. 1 gramın altındaki jiketleri harika atışlarla erimi de fazla arttırarak kullanabileceğiz. Şimdilik bu kadar. Sapı da şöyle. Bakın ne kadar, işte makine yatağına kadar şöyle bir karış. Şöyle parmağınızı taktığınız zaman parmak ucuyla bile bakın aksiyon verebilirsiniz. Şöyle dokunmanız bile yeterli. Evet, biz şimdilik anlatacaklarım bunlar. Kamışı denedikten sonra, balık aldıktan sonra vuruşunu, hissiyatını video içerisinde tekrardan paylaşırım. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar, Jackson 0,9 gram jiketini deneyeceğim. Ağzı açık. Bunlar biraz istavrit dökmüyor. İçi de tırtıklı olduğu için. Şöyle de Jackson'ın şu an bir deneme amaçlı gelen glow'lu Pipi Ring silikonlu deneyeceğim. 1.6. Ondan sonra bunun içi tamamen glow'lu. Şuradan da zaten belli oluyor. Yani kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Buradan belli oluyor. Bugün full Jackson deneyeceğiz. Ben bunun nasıl bir marka olduğunu, nasıl bir silikon jiket kamış ürettiğini yıllardır biliyorum. Zaten jiglerimin içerisinde Jackson'lar çok fazla var. Şimdi sizler de tanıyın diye bunu kullanacağım. Hedefimizde mırmır deneyeceğiz. İstavriti daha sonraki zamanda deneriz. Gelirse de yok demeyiz. Şu şekilde bir kutu içerisinde. Biz abi başlayalım. Jiketimizi de takalım. Hatta bir tane alayım. Şöyle sen şurada dur. Direkt takayım, siz de görün. Şöyle bakın, direkt şuradan buraya kadar ben görüyorum glow'u. O kadar güzel yapmış. Şöyle İnşallah ağacılar da önümüze ağ atmaz. Güzel bir av gerçekleştiririz. Şöyle cillop gibi oturdu. Kuyruktaki aksiyonu görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın hafif oynatmamda bile. Bakın şöyle fena bir aksiyon oynatıyor. İspari yoksa harika bir av olacak. İspari varsa başka silikonlara geçeceğiz. Bize rast gelsin. Balık aldıkça paylaşım yapacağım. Kamışımızın ilk balığını istavritle hayırladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu gönderelim. İlk balığımızı aldık. Jackson'ın silikonlarını çıkardım. İnanılmaz derece ispari var. Of, aldın mı hacı?
Aldım abi.
Sese bak. Getir hacı abi.
Ama iskorpit galiba çok şey gibi geliyor.
İskorpit mi? Aynen iskorpit. Vay, çirkin kral geliyor. Turuncu renge bayılan hayvan işte. <laughs> Bayılıyor turuncuya.
Hani benim çanta çok uzakta kaldı.
Maşa mı istiyorsun? Maşa var bende. Onların iri boyları olacak ki. Çıkartayım mı?
Çıkartma abi. Nasıl atacağım aşağı?
Müzikten dolayı kapatalım, balık aldıkça açarız.
İspari. Herhalde. Yok istavrit. Yok ispariymiş lan. Şunlara bak ya. Bebek. Bebek bebek. Parmağım kadar. Hadi git güzelim. Uğraştırma bizi. Hadi uç. Aferin sana.
Ne gitti mi? Allah. Para verelim ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Manyak aksiyonu var ha.
Kamışın mı?
Felaket. O kadar beğendim yani.
Ha, Ajdar'ı da sattıracağım bana abi. <laughs>
Çocuğa ayıp oldu ya. Niye gönderdik?
İşte.
Oo nasıl çekiyor bak. Yeni yeni vurmaya başladı bak. Salak salak geliyordu. Bak burada. İstavrit. Bu iyi, fena değil.
Ayda ne kaldı ya?
Ne abi o?
Al seni.
Dur.
Hı? Kullanın işte hacı. Mırmır şey için birebir. Geliyor. Manyak ya, deli ya. Bak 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 hareketlere bak. Bu fena değil. He? Anlamadım. Yok küçükmüş ya. Ben büyük zannettim de.
Dur lan. Bırakacağım seni. Hadi git. Nereden geliyor?
Önümde.
Oo, güzel boy ama ha. Vallahi tabak. Aferin, aferin, aferin.
Yok.
İsparenin boya bak.
Ben tuttum böyle tutarım diyorsun ha.
Yani.
İşte başlayacak yavaş yavaş.
Dedik ama bak başlayacak dedik.
Mırmır aldım.
Hadi be.
Vallahi. Evet. Işık tutacı.
Adam alacağım dedi, vallahi aldı ha.
Mırmıra benziyor da daha göremedim. Geldi buralarda bir yerde. Yoruyorum. Oo, levrek. Levrek, levrek.
Hadi canım.
Yok mırmır mırmır.
Mırmır mı onu? Ne bu?
Of mırmıra bak.
Ana.
Çok iyi çok iyi.
Of. Of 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 of.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Dur abi. Getiriyorum.
Tamam biz tamam.
Ay maşallah.
Of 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 of.
Helal olsun.
Helal olsun abi.
Ay.
Bu ne be?
Vallahi çok iyi boy.
Uf.
Ölmeyi unutmuş yemin ediyorum ya.
<laughs>
Çok iyi boy, çok iyi boy. Gel ulan. Dur ulan. Vay anasını.
Başka şu kovayı getirsen atalım için. Hey maşallah be.
Maşallah bayağı iyi. İyi yakalamış.
Ama alacağım dedim.
Allah'tan şey kopmadı. Lider bayağı ince ya.
Bayağı ince, evet.
Vallahi
Getiriyor, kovayı getiriyor. Sağ olasın.
şuna bak.
Maşallah.
Vallahi Jackson hiç beni yormadı ha. İşte sert kamış böyle.
Abi 10 numara ya valla.
Sert kamış en güzel abi.
Ha, sert kamış tabii canım.
Video aldın mı?
Aldım aldım, almaz mıyım? Dur bakayım.
Maşallah.
Maşallah ya, yemin ediyorum. Boya bak ya. Kilo var ha.
Var.
Süleyman abi atmak lazım bunu. <laughs>
Var var, kilo var. Rahat kilo var. Birdenbire tak diye vurdu ha.
Hadi ya. Vay be.
Yemin ediyorum ha. <laughs>
Toplayalım bari benimkine geldi.
Benimkini de getir.
Abi alacağım dedim vallahi.
Alacağım dedim, aldım ha. Bak beni hiç yormadı kamış ha. Direkt çektim getirdim, gördün mü?
Aynen abi geliyorum.
Of of of, sakin ol. Bunun kesin eşi var.
Vardı.
Tam buralarda dolanıyorlardır. O kadar büyük ki levrek zannettim ha.
Ben de
İyi Allah'tan kepçe vardı ya.
vallahi.
Ekoları takın. Okutun. <laughs> Bu ne dev değil mi? Ekoları takın. Bunun eşi vardır buralarda. Bu babaları, anaları da bunun kadar vardır. Aha bir vuruş daha geldi. Ne dedim sana?
Alacağım dedi.
Turuncuyu takıp alacağım dedim, aldım.
Taktım ya.
Abi çok indirmeyin dibe ya. Bu kaçıncı oldu sizin?
Benim mi?
Ha.
Ben 3 tane kaybettim.
Jackson. Abi kamış hiç yormadı beni maşallah ya. Yani bu boydaki bir mırmırı bak sana yemin. Aha hadi lan. Hadi tosunum hadi. Bu boydaki bir mırmırı başka bir yani bir de şey alırdı Pandora. Diğerleri yorardı abi.
Görüyorum ben de. Yok abi yiyecek. Almaya gidiyorum.
Şuraya bak lan, kovayı doldurdu ya.
Kan yaptı kan.
Kan yaptı tabii canım, baksana. En yakın zamanda kepçe alıyoruz hacı. Yeter. Kepçe olmasaydı hapı yutmuştuk.
Ne almışsın abi?
He? Valla şu Jackson'ın şey sapları gelseydi ondan alırdık.
Abi o katlanmıyor işte.
Katlanıyor.
Şey tam böyle şey katlanmıyor yani.
45 santime kadar düşüyor.
Yok şey de kafa katlanmıyor.
Kafa katlanmasın. Sırtıma takar gezdiririm. Ne var kafada ya? Bekle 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 sen şunu tut şey. Bekle. Hafifçe sar. Balık yukarıya çıksın. Hafifçe sar sar sar. Tamam dur dur sürtme dur. Dur.
Çekiyorum.
Dur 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 dur. Yorulsun iyice dur. Dur kopar yoksa. Lan çocuklar da yakın değil ki kepçe isteyeyim. Dur. Dur. Yok çekmeyeceğim. Daha dur dur dur. Bayılsın iyice. O tak diye bir kafa attım kopartır anında. Lan kepçesizlik böyle bir şey. Lan yarın hemen kepçe alıyorsun.
Ya.
Buraya geldim mi işte bir şey yok. Kayalık alan olsak. Dur. Daha manyak bayılmadı bak. Ya sen de var ya ispari aldım diyorsun.
Abi ismini zannettim bak.
Ben de oradan gelmiyorum ispari almıştır diye.
Bir şey yakınca gördüm ben de.
Biliyorum, o yüzden arada sıra o tarafa itiyorum ya. Oğlum en de sonunda bayılacaksın, seni alacağım dur. Bak senden ipi tutuyorum ki kafa attığında elimin arasından ipi kaydırıyorum. Yoksa şey yapacak, direkt kopartacak. Hı, yamulmaya başlıyor.
Birdenbire atacağım yukarı. Biraz daha yamulsun, bayılsın. Çünkü tam kaldırırken kafa atar. Çat diye kopar. Heh, dönmeye başladı. Kanki alacağım seni, dur. Dur. Biraz daha. İyice yoruldu. Bak hala nasıl güçlü kafa atıyor, görüyor musun? 1, 2, 3. Evet.
Boy da güzel ama. Tabii seninki yavru kadar ama.
<laughs>
<laughs>
İyi iyi olsun. Güzel. Bak rengi görüyor musun?
Aynen.
O yüzden şişiriyor.
<laughs>
Hadi rast gelsin gençler, devam.
Eyvallah abi.
Bu mırmır değil hacı. Ver bu. Çekemeyeceksen alayım.
Ya sıkıntı değil de. Bak. Şu an geliyor yavaş yavaş.
Tamam.
Geliyor mu?
Fazla şey tanıma. Boşluk verme, boşluk verme.
Aynen, boşluk verme. Bir de biraz daha paralel tut.
Ha? Boşluk verme, bu iri bir balık.
Abi sana zahmet şunu tut da düşürmeyelim.
Bak ta oradan geliyor. Bak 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 bak.
Aynen yerde.
Of.
Evet. O ne be?
Bu başka bir şey.
Karagöz gibi bir şey bu.
Ne o ya?
Karagöz gibi bir şey. Ya sargoz?
Çok iyi, çok iyi.
Evet, olabilir. Ne o ya? Yok, mırmıra
Ana.
Mırmır değildir bu ya.
benzemiyor ama. Mırmır değil ya.
Karagöz ya.
Sargoz, sargoz.
Sargoz mu karagöz?
Mırmır mı?
Vallahi eskine de olabilir.
He, olabilir.
Çok güzel asıl çünkü.
Şu an geliyor yavaş yavaş.
Geliyor mu?
Fazla şey tanıma. Boşluk verme, boşluk verme.
Aynen, boşluk verme. Bir de biraz daha paralel tut.
Boşluk verme, bu iri bir balık.
Abi sana zahmet şunu tut da düşürmeyelim.
Bak ta oradan geliyor.
Geliyor geliyor.
Bak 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 bak.
Aynayı gerdi.
Oo.
O ne be?
Bu başka bir şey.
Ne o ya?
Karagöz gibi bir şey. Ya sargoz?
Evet olabilir.
Çok iyi. Allah Allah kuvvet ya.
Ne o ya?
Mırmır.
Ana.
Yok mırmıra benzemiyor ama. Mırmır değil ya.
Karagöz ya.
Sargoz, sargoz.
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 Benziyor benziyor sargoz.
Sargoz hacı.
Sen ne yaptın ya? <laughs> Maşallah.
Sargoz tüh, telefonun kapandı be.
Hem de çok... Yo. Ha aynen.
Sargoz abi, sargoz.
Sargoz. Oha.
Geldi geldi geldi.
Hadi bakalım. Hop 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 hop.
Ey maşallah be.
Çok büyük çok.
Acele etmeyelim abi.
Kafayı çeviriyorum ben.
Hoppa.
Ey maşallah be.
<laughs> Taner abi bu ne abi, bu
Oha.
Ey
ne? Bu ne
<laughs> Sen ne
maşallah be.
abi? Bu ne abi?
yaptın be?
Abi bu ne?
Oh. Sen ne yaptın?
İşte bu ya.
Marmara'nın rekoru ha.
Rekoru tabii canım.
Abartmıyorum.
Abi diyorum sana.
Hacı sen ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Çok ciddiyim, Marmara'nın rekoru.
Kıyı şuraya şu tarafa alalım düşmesin.
Sen kamera açık mıydı?
Açık açık.
Vallahi benim şarjım bitti.
Of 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 of.
Ey maşallah be.
Oha. <laughs>
<laughs>
Abi rahat 2 kilo var.
Rahat.
Nevzat.
Rahat.
Nevzat kardeşim <laughs> yapıyoruz bu sporu.
Rahat 2 kilosu var ha.
<laughs> Evet arkadaşlar Ajido'yla 023.
Dişe bak, dişe.
Evet 0 2 3.
Dişe bak.
Ey maşallah be.
Kaç?
Ajido 023.
Ajido 1G 023.
Rastgele.
Eyvallah.
Abi şu grupta mısınız ya?
Eyvallah.
Taner abi, Taner abi.
Aynen.
Aynen aynen biziz o.
Aynen aynen.
Abi yazdım da merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Gruptan yazdım 3 kişi misiniz diye de.
Vay anasını.
Video
Aha.
Şey var mı?
değil kusura bakma.
Ya
Abi.
Pense.
kopsun parçalansın önemli değil artık.
Pense var ya. Şu arka cebimden alsan hacı.
<laughs>
Yalnız helal olsun bak.
Yok o değil, diğerinde.
Şununla bunu çektin ya, yemin ediyorum helal olsun.
0.17 misina şey lider. <laughs>
Allah'tan kalın şey.
Ama bayağı ileriden de geldi ha.
Maşallah.
Ha, abi attım gibi aldım.
Yakın bir yerden gelmedi.
Hiçbir şey yapmadım yani.
Şuna bakayım. Dişlere baksana. Şuna parmağını koy. <laughs>
Anında götürür.
Ha götürür valla. İnsan dişi gibi.
Ben şey var istiyorsan ya. Ya bu kopsun parçalansın. Şey de var onda o yüzden.
Hırsızım.
Hırsız da var. Tamam.
Abi silikon gitti ama kusura bakma.
Ya anasını belli istediğim boş ver tövbe estağfurullah. <laughs>
Abi şuna baksana ya.
Ey maşallah be.
Senden ricam. Ya sigara ben sana veririm sigara.
Vallahi billahi.
<laughs> Bir fotoğraf alayım ben.
<laughs> Alıcı. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Dur. Işığımızı yansıtalım da bari güzel çıksın.
Heh.
Fotoğrafımı çekil abi.
Dur çekeyim dur.
Yanlış anlama ama boyun kadar ha. <laughs>
<laughs>
Karabalık karanlık çıktı orada.
Tamam.
Abi yıllarımızı verdik bu iş. Maşallah abi bu ne ya?
Vallahi billahi.
Vallahi.
Ya.
1.2'si 1.3'ü var.
Yani ben o gün
Hadi abi hadi hadi. Ortaları boş bırakmayın hadi.
Çanta.
spinle aldım.
Ya sen, ben gidiyordum. Niye böyle bir şey yaptın <laughs> anasını satayım? Vallahi billahi.
Reis gidiyorsan kepçeyi bırak kurban olayım.
Allah aşkına çantaya bak.
Şuna az bir şey su döksene ya.
Ya öyle bir zamanda alın şey.